Merhaba arkadaşlar. Annemin Elemeği YouTube kanalından kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bugün size bu oyayı anlatacağım arkadaşlar. Güzel ve şık bir model. Biraz ağır model arkadaşlar. Yapılışta biraz epey el oyalıyor arkadaşlar. İpim yabalı, yeşil yabalı ne kadar 1100 arkadaşlar şeysi numarası. Bir kahverengi de kiremit rengi arkadaşlar. Bunun numarası var mı? Var herhalde. Şöyle bir bakayım numarasına. Arkadaşlar 348 bunun numarası da leylak. Şöyle tutayım. Leylak arkadaşlar. Evet, bir de su yeşili var. Bu da çizmeli arkadaşlar. Bunun da numarası 183 arkadaşlar. Evet, iplerimi şöyle koyayım. Bir makasım var. İpimi de düşürüyordum. Makasım, çakmağım arkadaşlar. Bir de tığım var. 22 numara tığ kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle başlayarak evin, sağlık, huzur evinizden hiç eksik olmasın arkadaşlar. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Ayağınıza taş, gözünüzde yaş değmesin arkadaşlar. Evet, şöyle başlayayım. Önce kiremit renginde bir motif yapayım arkadaşlar. Şöyle başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. İplerimi kenara çekeyim. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Şöyle tam bir buraya 6 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. 6 zincir, 7 zincir çekiyorum. Kapatıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. Bir trabzan yapıyorum. Şöyle yuvarlağı açayım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Bir trabzan. 1 2 3 zincir çekiyorum. Bir trabzan yapıyorum. Şurayı çakmakla yakayım.
1, 2, 3. Ne kadar oldu? 1, 2, 3, 4, 5 tane, bir tane. 1, 2, 3 çekiyorum. Bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Kedi de yaramazlık yapıyor arkadaşlar. 1, 2. Buraya 6 trabzan yapıyorum arkadaşlar. Pipiriyi tamamlıyorum. Bir trabzan daha yapayım. Tamamdır. Allah bol takipçi nasip eder. Bol seyredilmek nasip eder inşallah. Yaptığımız emeklerin karşılığını alırız inşallah. Allah'ın izniyle Rabbim Allah çok seyredilmek nasip eder. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aktif olursam başka sayfalara düşerim arkadaşlar. Birbirimizi destekleyelim takipçilerim. Siz beni, ben de sizi desteklerim arkadaşlar. Birbirimizi destekleyelim. 2, 3, 4, 5, 6 tane çektim. 6 trabzan tekrar. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan, 2 trabzan, 2 trabzan, 3 trabzan, 4 trabzan, 5, 6. 3. Şurası karışık oldu. Bunu geri alalım. 2, 1 2 3 4 5 6 tekrar kapatıyorum. Tekrar gülün altından kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Burada bunu bitiriyoruz. Çakmağımızı da keselim. Evet arkadaşlar, bunu yaptık. Şimdi yeşilden devam edelim. Bir trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle görüntüden çıkmayalım. Yeşil gülümüzü takıyoruz arkadaşlar. Su yeşili gülümüzü şöyle tığı şöyle takıyorum. Böyle bağlıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle sıkılaştıralım. Şöyle kıvırıyoruz arkadaşlar. Bir tane trabzan yapıyoruz. Trabzan sık yine yapıyoruz. 3, 4, 5, bir pipirik oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar bir pipirik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Pipirimizi oluşturuyoruz. Biraz zahmetli model arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Pipirimizi oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Arada 4 pipirik olacak arkadaşlar. Şöyle zincirini az çektik herhalde.
Arada 1 2 3 şunu takacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Arkadaşlar şu tepeyi yapıyoruz. Şöyle çeviriyorum. İplerim düştü. Şöyle iplerimi kaldırayım. Ve 13 zincir çekiyoruz. Şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Burası alabildiği kadar trabzan dolduruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu sonunda trabzanı kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim. Şöyle düzelteyim arkadaşlar. Baya bir ağır model. Evet arkadaşlar, hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet ettim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şöyle göstereyim size.